Herkese selam arkadaşlar. Bugün Clio 4 farlarında ampul değişimi nasıl ve hangi tip ampuller kullanılıyor bunu göstereceğim. Bunlar arkadaşlar H1 uzun ampullerimiz. Bunlar da H7 kısa ampullerimiz arkadaşlar. Büyük olan kısa, küçük olan uzun diyelim. Şimdi arkadaşlar farımız burada. Nasıl takılıyor onu gösterelim. Öncelikle arkadaşlar bunu şu kafa kısmını şu şekilde arkadaşlar şuraya oturtuyoruz. Evet, bu şekilde oturtuyoruz ve buradaki çıkıntılı kısım yukarı bakıyor. Ardından da arkadaşlar kelepçelerimiz var. Kelepçelerimizi sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bastırıyoruz. Ve evet arkadaşlar, buradaki çıkıntılı kısma kelepçelerimizi oturtuyoruz. LED far takılırken de yine aynı şekilde LED farın ucundaki o çemberi alıp önce çemberi yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar LED farı oturtturuyoruz. Ardından da arkadaşlar bunu arkasına takıyoruz. Evet, kısa farımızı taktık. Şimdi uzun farımıza geldik arkadaşlar. Uzun farımızda LED farı, özellikle LED ampul takacak arkadaşlarımız LED ampulün eksisini bulamıyorlar. Bakın arkadaşlar burada görüyorsunuz. Bakın şunu şöyle tutuyorsunuz. Kendinize doğru hafif eğiyorsunuz arkadaşlar ve çekiyorsunuz. Eksisi elimize gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu şu şekilde durduğu için ve dipte kaldığı için eksi kısmı gözükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar da diyor ki artı kısmı var ama eksisini bulamadım, ne yapacağım diyor. Çünkü arkadaşlar orijinal ampulde eksiği ampulün kendi şasisinden aldığı için, şu gövdeden aldığı için arkadaşlar, o yüzden eksiği gövdeye vermişler. Şimdi arkadaşlar eksimizi tekrar yerine takacağız. Çünkü biz led far takmıyoruz şu an. Led ampul pardon takmıyoruz. Evet, eksi kablomuzu tekrar yerine gönderdik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz uzun ampulümüzü takmaya. Şurada kelepçeyi yukarı doğru kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir açıyoruz burayı. Yine led ampul takarken de yine öncelikle kafayı söküyorsunuz. Kafayı buraya yerleştiriyorsunuz. Birçok arkadaşımız burayı takarken zorlanıyor kıyıda kaldığı için ve içine düşürebiliyor. Buna dikkat edelim. Sonra da arkadaşlar bakın şu şekilde yukarı doğru bastırıp kelepçelere geçiriyoruz arkadaşlar. Artı kablomuza takıyoruz ve bu şekilde farlarımız ampulümüze bunlar takılmış oluyor. Hayırlı günler.